Rüyada yağ görmek ne anlama gelir? Rüyada yağ görmek, kazanca, mala, mutlu olmaya, bekarlar için kısmete, rüyada yağ almak ise doğru yatırım yapmaya, hayırlı ve güzel gelişmeler olacağına delalet eder. Rüyada yağ görmek olumlu rüyalar arasındadır. Yatırım yapmaya, önemli kazançlar elde etmeye delalet eder. Rüyada yağ almak ise yatırım yapmaya, işlerinizi büyütmeye, büyük adımlar atmaya delalet eder. Rüyada yağ tenekesi görmek ise hayırlı ve güzel gelişmelerin yaşanacağına, rüya gören kişinin başından bir süredir eksik olmayan kara bulutların dağılmasına, güzel ve güneşli günlere, huzura delalet eder. Rüyada yağ dökülmesi ise ufak bir olumsuzluk olarak ifade edilir. Sosyal hayatınıza ve iş hayatınıza dikkat etmeniz gerektiğine, kazancınızı korumanız gerektiğine işarettir. Rüyada yağ temizlemek ise ferahlamaya, geçmişte uğradığı bir takım asılsız yalanlar ve iftiralar nedeniyle aklanmaya, cesaretinizi ortaya koymaya, huzura ermeye, mutluluğa delalet eder. Rüyada yağ eritmek ise yeni arkadaşlık kurmaya, kısmete, evlilerin çocuğun olacağına delalet eder. Rüyada yağ aktığını görmek ise büyük projeler yapmaya delalet eder. Rüyada yağ bitmesi ise hastalık ve kötülüklerin sona ermesine delalet eder. Rüyada yağ doldurmak ise kazancınızı artıracağınıza delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.